Şimdi şu tuşa basalım. Oo, ne oluyor? Hadi bakayım. Bunlar minnoş ejderhalar mı? <laughs> Gel bakayım. Gel buraya. Bunları sokağa kim saldı lan? Evet, evet. Adamın tam da vuruyordu bana, öldü ama ya. Ah, ah. Vallahi buldum. <laughs> Şimdi şunu havaya atalım. Hop. Aa, rengi de farklıymış. Oo. Hop. Lan. Ne oluyor lan? Bağırma lan herkesin içinde. Gel buraya gel. Gel bakayım. Al bunu. Oo. MK mı? Güzel. Kask niye böyle? Ha, iyiymiş.